Herkese selam. Bugün sizlerle waffle yapacağız. Tarifini veriyorum arkadaşlar. iki yumurta, bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bu malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Karışımımızın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Şimdi bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da şekerimizi ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Bir paket de şekerli vanilyamızı üzerine ekleyelim. Bir paket de kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ve bu harcımızı da karıştırıyoruz. Evet, ben şimdi önce bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Çok fazla katı olursa arkadaşlar olmuyor. Çok fazla sıvı olursa da olmuyor. Tam ortasını tutturmamız lazım. İkinci kaşığımı ekliyorum. Yavaş yavaş ben e, yemek kaşığıyla eklemeyi tercih ettim. Üçüncü kaşığımı da ekliyorum. Ve bunu da karıştırıyorum. Arkadaşlar kıvam bu şekilde oldu. Ne fazla cıvık ne fazla koyu. Şimdi makinemi önceden ısıtmıştım, yağlamıştım. Sıvı yağla yağlıyorum arkadaşlar. Bir buçuk iki kepçe. Kepçeniz büyükse bir, küçükse benim gördüğünüz gibi küçük kepçem. İki kepçe koyuyorum.
Evet, şimdi açacağım. Benimki biraz fazla koyduğum için taşmış arkadaşlar. O önemli değil. Onu bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Şimdi üzerine çikolatamı sürüyorum. Ee, Nutella ile yapabilirsiniz. Fıstık ezmesiyle yapan da var. Fındık ezmesiyle yapan da var. Ben çoko kremle yapıyorum. Bu siz e, reçelle yapan da var arkadaşlar bu arada. Nasıl dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Normali bu olduğu için ben bu şekilde gösteriyorum. Evet, iyice her yerine çikolatamı sürmeye devam ediyorum. Meyvelerde de sıkıntı yok arkadaşlar. Kim ne seviyorsa o şekilde yapabilir. Evet, ben şimdi altına önce muzlarımı diziyorum. Muzlarımdan sonra kivilerimi ve elmalarımı dizeceğim. Üzerine pasta süsüyle de süsleyeceğim. Siz nasıl isterseniz o şekilde, dediğim gibi hangi meyveyi kullanmak isterseniz, hangi mevsimdeyseniz o şekilde yapabilirsiniz. Benim tarifim bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.